Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için salı günü gelen aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta bir marketlerde neler var, hep birlikte görelim. Şöyle Mis markasının kireç çözücü var. Şöyle e, sirke özlü olarak fiyatı kırk iki lira elli kuruş. Bunlar bir litrelik oluyor. E, Mis Arap sabunu var. Bu da bir litrelik oluyor şu şekilde. E, bunun da fiyatı kırk iki lira elli kuruş. Ve Fairy bulaşık tabletleri var. Onu da göstereyim. E, bunlar da altmışlı olarak satılıyor. Fiyatları iki yüz seksen dokuz lira. Ve burada şöyle e, A B C sıvı deterjan var. Bu da dört litrelik oluyor. E, avantajlı ve ekonomik boy. E, fiyatı yüz elli dokuz lira. Ve burada yoğun kıvamlı çamaşır suyu var Domestos'un. Şu şekilde bunlar da bir nokta seksen beş oluyor. Fiyat seksen dokuz lira. Sleepy var. Şöyle, şöyle göstereyim. Bunlar bebek havluları. E, fiyatları yetmiş dokuz lira elli kuruş. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. E, ve burada da Papila markasının Çekal mendilleri var. E, fiyatı yirmi yedi lira elli kuruş. Banyo lifleri var arkadaşlar. Şu şekilde ikili olarak. Fiyatları yirmi yedi lira elli kuruş. Ve patik çoraplar var. Onu da göstereyim. E, beşli olarak satılıyor. Fiyatları ise elli beş lira. Şu şekilde e, şöyle desenli olanı da var. Kadın ve erkek için arkadaşlar. Şöyle bu şekilde. Ve burada da çocuklar için olanı var. E, fiyatları ise bunlar da patik çoraplar. E, bunlar da fiyatları yirmi bir lira. Şu şekilde e, çoraplar var. Ve erkek atletleri var. Onu da göstereyim. Fiyatları yüz yirmi beş lira. Şu şekilde. E, boxerları var. Key markasının arkadaşlar. Fiyatı yüz yirmi beş lira. E, fiyatları ve burada da parfüm var. E, şu şekilde. Bunlar da erkekler için e, fiyatı yüz elli dokuz lira. Ve burada yüz bakım serumları var. Şöyle Dermasen markasının Sense, Dermasense'ymiş pardon. Ve şöyle e, dikişsiz iç giyim var. Bato Slip var. E, bunların da şey ne kadarmış?
E, fiyatı altmış beş lira ve şöyle göstereyim. Tayt da var arkadaşlar. Onun da fiyatı yetmiş dokuz lira. Ve burada da şöyle göstereyim sizlere. E, bunlar da tıraş bıçağı kadınlar için Epi markasının fiyatı yüz kırk dokuz lira. Ee, bakalım şöyle kokular var. Bunlar da e, ne kadarmış? Elektrikli oluyor bu arkadaşlar. Fiyatları yüz seksen dört lira. Ve burada da şöyle e, desensiz e, iç büstiyer var arkadaşlar. Şöyle fiyatları ise e, yetmiş dokuz lira. Ve Signal'in şöyle e, diş macunuyla fırçası bu şekilde. Bunlar da altmış dokuz lira. E, güneş koruyucu var şöyle. E, bunların da fiyatları iki yüz yirmi beş lira. Işıltılı şöyle bal, e, lip balmlar var. Fiyatları altmış dokuz lira ve çocuk koruyucu güneş kremleri de var. E, bunlar da ve Mara'ymış ve Mara. E, fiyat iki yüz elli dokuz lira ve burada da led ampuller var. E, bunların da fiyatı kırk beş lira ve burada ahşap e, saç fırçaları var. Şu şekilde e, üç farklı çeşidi var. Fiyatı seksen dokuz lira. E, likit göz farları var. Golden Rose'nin. E, bunların da fiyatı yüz beş lira ve burada da şu şekilde fiyatı yüz kırk dokuz lira. Makyaj sabitleme spreyleri var. Şu şekilde fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Garnier var. Ee, kusursuz makyaj temizleme fiyatı yüz altmış beş lira, dört yüz milimlik oluyor. Garnier'in C vitamini parlak güneş aydınlatıcı kremi var. Şu şekilde elli milimlik, fiyatı yüz elli dokuz lira. Ve C vitamini bakım serumu var, aydınlatıcı, fiyatı iki yüz on dokuz lira. Ve Garnier C vitaminli şu şekilde maskesi de var, fiyatı elli dokuz lira. E şurada da böyle ikili yumoşlar var arkadaşlar. Şu anda fiyatını şu anda göremedim. Ama şöyle sizlere bir göstermek istedim. Bunlar ikili olarak satılıyor. Ee, evet, fiyatı şu anda göremedim. Yorumlar kısmında yazarsanız söylerim. Evet, burada da Bebeko markasının şöyle yumuşak şekerleri var. Patili oluyor. Bayağı büyük bir yedi yüz elli gramlık oluyor. Fiyatı yüz kırk dokuz lira. Kabuklu yer fıstığı var. Ee, Bunların da fiyatları yüz dokuz lira. Gofretler var. Fındık kremalı dolgulu gofretler. Aktürk kırk dokuz lira. Cento markasının çilek aromalı gofretleri var. Fiyatı otuz dört lira elli kuruş. Fisko Birlik kakao fındık kreması var. Bunun böyle iki farklı çeşidi var. Şu şekilde e, göstereyim. Bunlar e, bir buçuk kilo oluyor. Bayağı büyük kutuları, fiyatı yüz altmış beş lira. E, Altın Başak şöyle labneli sandviçli e, krakerler var. Fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş. Ve Keyifçi şöyle ceviz pekmezli pestiller var. Fiyatları doksan dokuz lira elli kuruş. Tadım var. Tadımca'nın şöyle fındık barları var. Fiyatı yirmi bir lira elli kuruş. Patito'nun şöyle mega paketleri var. Fiyatları otuz yedi lira elli kuruş. Bunlar e, peynir, soğan çeşnili şöyle psikolata piya var. E, frambuazlı, fiyatı elli dört lira. Evet, burada da şöyle eti brownie'ler var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları kırk dört liradan otuz iki liraya düşmüş. Ve fındık dolgulu hurma topları var. Fiyatları ise otuz dokuz lira elli kuruş. Ve Vega, e, pardon, Orvega markasının çıtır nohut çeşitleri var. Fiyatları ise yirmi dokuz lira elli kuruş. Simbat'ın da turna yemişleri var. Şöyle fiyatları yetmiş dokuz lira elli kuruş. Teriyaki Çaykur markasının beş yüz gramlık e, çayı var. Fiyatı yüz beş lira. Evet, burada da şöyle Pril markasının e, beş kiloluk bulaşık deterjanları var. Fiyatları yüz doksan beş lira. Ve burada da Alomatik var. Toz deterjan sekiz kilo oluyor. Hem beyazlar için hem renkliler için şöyle göstereyim. Fiyatı üç yüz otuz beş lira. Ve yumuş yumuşatıcılar var. Onu da göstereyim sizlere. Ee, bunlar da beş litrelik oluyor. Şöyle e, fiyatlarına da bakalım. Fiyatı yüz altmış dokuz lira. Evet, Kerem markasının da şöyle krem e, labneleri var. Bunlar da fiyatları seksen dokuz lira elli kuruş. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Her biri yüz seksen gramlık. Evet, burada da Enka markasının şöyle yarım yağlı tost peynirleri var. Fiyatları ise iki yüz on dokuz lira. Şöyle dilimli oluyor bunlar da bu şekilde. Evet, burada da şu şekilde Kuşadası'nın taze peyniri var. Ee, şöyle bunlar da dokuz yüz gramlık oluyor. Fiyatları yüz otuz dokuz liraya düşmüş. E, fiyatı pardon düşmüş diyorum. Şöyle fiyatı bu şekilde Kuşadası'nın taze peyniri ve Dost markasının yumuşak süzme peyniri var. dokuz yüz gramlık bu da. Fiyatı ise yüz yirmi dokuz lira. Ee, ve içim ayranlar var. Şöyle göstereyim, fiyatları ise e, altı lira yetmiş beş kuruş fiyatları bu şekilde.
Evet, burada da Activia'nın şu şekilde e, çilek ve sade olanları var. Fiyatları kırk dokuz lira elli kuruş fiyatları. Evet, burada da Pınar hindi sosisler var. Fiyatları yetmiş beş lira ve Sultan markasının dana kangal sucukları var. beş yüz gramlık fiyatları yüz doksan dokuz lira ve Bahçıvan markasının çeçil peynirleri var. Fiyatı seksen dokuz lira. Sek markasının bir kiloluk tereyağları var. Fiyatları üç yüz yirmi dokuz lira ve Ezine klasik beyaz peyniri var. Fiyatları yüz altmış dokuz lira. Ee, ve göbek peyniri var. Beysan markasının fiyatları iki yüz seksen dokuz lira. Bunlar da bir kiloluk oluyor. Şu şekilde ve burada e, peynir var. Tulum peynirleri Beysan markasının iki yüz elli gramlık fiyatı seksen dokuz lira ve Aynes markasının tereyağları var. Fiyatları iki yüz doksan dokuz lira. Ve dana Macar salamları var. Şöyle ikili olarak fiyatı otuz dokuz lira elli kuruş. Ee, Sultan'ın markasının şöyle e, eritme peyniri var. Bunlar yarım yağlı üç yüz otuz dokuz lira. Fiyatları bu şekilde. Evet, burada da Selpak kağıt, e, tuvalet kağıtları var. Fiyatları ise e, yüz seksen dokuz lira. Bunlar da üç katlı yirmi dört adet var içinde. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.